Ben, bana kim yardım etti?
Öyle açma belki yardım edersin.
Bana bana kim bana kim yardım edecek?
Git Metan sen onu öyle. Hayır Metan öyle değil.
Bak.
Bak aynı çantayı yerin üstünden aç.
Heh, Kırmadan.
Bu yırtıyor açmıyor ki.
Al bak ben saçımı aç.
Ne yapıyorsun aşkım?
İyi. İnce böyle koy bakalım.
Hmm.
Metal şimdi şey yapacağım ona havuz yapacağım.
Diyorum bir tane de kızımız oldu işte.
Aa!
Güzel olur değil mi?
Evet. Havuz mu yapacaksın? Nereye yapacaksın hayatım havuzu?
Burayı boşaltacağım su dolduracağım oraya.
Oo daha neler. Şeyimiz yok ki leğenimizi kırdılar.
Baba orada bağırıyor var.
E böyle olacağım suyu.
Anne bu leğene bile sığmaz.
Annem leğeni kırdınız.
Tut Metan tut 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 tut.
Tut tut. Şu açamadı aşkım ona bir yardım et.
Dur dur açayım ben sana.
Gel.
Tut Çağatay.
Bunun bir özelliği varmış. Genişletebiliyormuşuz. Ne? Bunun bir özelliği var.
Çağatay al.
Genişletebiliyormuşuz. Nerede?
Uuu sekiz bu.
Şurada gösteriyordu.
Vay.
Genişletebiliyormuş.
Nereden bir dakika. Ha tamam.
Gel.
Sen gel.
Çağatay gel.
Ama onun yanında şeyi var. Ç- Çağatay çevirme yeri var.
Bak. Şuradan bak şuradan bak Çağatay bak şuraya bak.
Evet.
Bak şurada bak.
Bundan bir şey tamam mı?
Bak babacığım bak şuraya.
Hadi.
Tamam, tamam.
Böyle böyle yapacağız. Tamam bak sonra bak buradan uzatacağım bak böyle. Çekil görüyor musun? Burada uzatıyorsun.
Hı.
Tamam, tamam.
Şey yapma.
Nerede?
Güzelmiş ama.
Hadi yemek yiyelim sonra oynarsınız. Hadi oğlum.
Bunun özel bir yeri varmış.
Metehan. He?
Özel bir yeri var.
Özel bir şey,
Bir yer açılıyormuş.
Motor o şeyli mi acaba hayatım? Pilli falan mı o?
Bak bak.
Yok değil. O Pilliler daha pahalı.
Bak burada bir yer açılıyormuş.
Kaç para?
Ben bunu...
Bu kaç para?
Aa bak buradan bunu
10 dolar 8 dolar.
Ay kıracağım
Ne?
Yazmıyor mu?
ben. Abi nerede acaba?
Yazar benim. İkisi ikisi 108 190 lira.
Gördünüz mü ya? Bakın, bakın, bak hayır bırak bırak.
Neyse gene büyük ama uygun.
Telefondan, telefondan. Bu nasıl oluyor ya?
Çağatay sevdin mi Çağatay?
Aa bak burada.
O kadar Keser ha bu. Ama bir yerinden pil de takılıyor
Neyse.
Geldim aşkım.
herhalde.
Pil, pillerden takılıyor değil mi?
Peynir, zeytin falan da koy böyle.
Koyalım, atıştıralım.
Onun pili yoktu.
Sonra
Ha, bunu böyle götürelim.
fırında tavuğumuzu yaparız.
Ama bu da diğer çeşidi.
Böyle koyuyorsun.
Çağatay bak annem kırma. Tamam mı? Bak sonra baba bunları da alır sana. Bir sürü koleksiyonun olur tamam mı?
Sen hangisini aldın?
Tamam.
Hı hı.
Ee,
Hira izledin mi Hira?
Kırmızı.
Tamam siz o zaman biraz oynayın. Tamam mı?
hangisini? Bak dedim mi? Yeah, bugün gemiyle izledim. Şöyle.
Sen bacaklarını kaldırabilirsin şeyin altına.
Ay ya, ben bir şey oldu.
Getir buraya anneciğim gemini. Getir.
Bir dakika su
Evet gemi limana insin bakalım.
Ya bekle.
Bekle içindeki suyu çıkarsın.
Nasıl su dolu?
Hadi limana insin artık. Metehan limana indir.
Su dolu olursa.
Ver abisi. Ver Metehan Çağatay'a ver.
Anne
Ah gemi battı.
Anne iyi
Bravo annem. Harika. Gel bir de buradan böyle yüz çekeyim.
Ben gel.
Annem dik, dik, dik yapsana onu. Niye öyle yamuluyor? Dü- düzgün yap.
Yapıyor bak.
Tamam bir düzgün yapmaya çalış.
Yapamıyorsun. Kepçeyi bana ver. Hayır. Tamam ver. Ver. Hadi küreği bana ver. Al küreği. Ben şuraya mı geçeyim? Bu denizdeki kumda kullanmıyor. Kullanılmıyor mu? Her yerde kullanılıyor.
E bu itfaiye aracı neyi bekliyor? Bir kaza olursa değil mi?
E, Hayır, e, inşaatta da, da böyle yıkılıp böyle e, taş taşı sürtürse e, yangın çıkarsa diye.
<laughs> Hı. Diye hazırda bekliyor yani.
Evet, güzel.
Peki.
Peki hiç olacak mı orada? Olur mu bilmiyorum.